Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir. Her şey güzeldir sizler için. Şimdi Ulusoy Elektrik'e bakacağız. Şimdi Ulusoy Elektrik'te değerli dostlar, öncelikle yakın bölgede dikkat edeceğimiz yer 182 seviyesi. 182 seviyesinin altına sarkmaması iyi olacaktır. Arkasından yine yakın bölgede takip edeceğimiz yer olarak yani 173 olarak düşünebiliriz bunu. Onun altına sarkmalara biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Altında tabii ki bir 166 ve 159 gibi destek bölgeleri bulunmakta. Şimdi Ulusoy'a baktığımızda üst tarafta bizim geçmemiz gereken ilk bölge 193 bölgesi. 193'ün ardından 201 ve 208 hareketlerini yaparsa var olan bir kanalı var. Var olan bir formasyonu var diyelim. Var olan formasyon nihayetinde artık yukarı doğru kırılmış olacak ve bu artık biraz daha pozitif düşünmemizi sağlayacaktır. Fakat bu yapı içerisindeki hareketlerine baktığımızda şu ana kadar yapıya sadık kalmış ve bu hareketleri de uzun bir süredir tekrarlıyor. Yani Mart ayından, Mart 2023'ten bu yana gelen bir durum söz konusu burada. Bunu da şu ana kadar geniş bantta da olsa plana sadık kalıp aynı şekilde hareketlerine devam etmiş. Lakin burada baktığımızda gözümüze çarpan en önemli nokta buradaki üst bandın tekrardan böyle bir orayı, o bölgeyi yoklayıp o bölgeyi eğer ki biraz daha hacim gelmesi durumunda hacimle kırması ve üzerinde günlük kapanışlar yapmasıyla tekrar artık yeni bir oluşum, yeni bir hikayeden bahsetmemiz durumu söz konusu olabilir. Bu şekilde biraz rahatlayacaktır. Gözle görülen pozitif şeyler olmasının yanında piyasanın genelini ve genel anlamda uzun olduğunu düşündüğümüz bu yapıyı da değerlendirdiğimizde sarkmalara, destek bölgelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölgelere eğer ki aşağı doğru biraz böyle yoklanırsa alt bandı tekrardan deneyip üst banda tekrar bir hareket yapayım yapısına ve hareketine dönüşürse bu iş mutlaka böyle bir yani alt bantta 130 bölgeleri var. O 130 bölgelerine kadar biraz sıkıntılı gelebilir. Ha, şimdi baktığımızda oralara gelir mi gelmez mi ayrı mesele. Şu ana kadar uzun vadeli trendi buna uygun ve sadık bir şekilde hareket etmiş ama modomot hareket edeceğini düşünerek ve değerlendirerek böyle gideceğini söyleyemeyiz. Lakin şu anda var olan destekleri ve dirençlerini bu şekilde takip ederek kısa kısa kontroller yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.